Kıyılarıma vurdu acılar, yumak yumak. Ayaklar çıplak, üşürüm hem de çok. Çare değil, bilirim. Bir nebze dinsin isterim. Rüzgarında savrulur, sana koşarım. Deniz köpük köpük, bense yaşama küskün. Yağmurlar aşkımız, çalan şarkımızdı. Her damla sen, bizdik sevgili. Oysa ne güzeldi senle düşlerim, rüyalarım, gülüşün, bakışın, o fısıltılı sohbetlerin, içinde yok olduğum delici bakışların. Bir özlem fırtınası, tufan şimdi tutulduğum, yüreğimi parçalayan, lime lime eden sen. Yağmurlar aşkımız, çalan şarkımızdı. Her damla sen, ben, bizdik sevgili. Vakit dar, vakit dar sevgili. Ağardı saçlar, kaşlar, geçiyor baharlar. Şimdi önümüz yaz. Ardından gelen ise sonbahar, son dem. Elde kalan ne var? Ne var söyle sevgili. Vakit dar sevgili. Yok, yok ki başka bir bahar. Yağmurlar aşkımız, çalan şarkımızdı. Damlacıklar sen, ben, bizdik sevgili. Yağmurlar aşkımız, çalan şarkımızdı. Damlacıklar sen, ben, bizdik sevgili. Bizdik be sevgili, bizdik.